11 ayın sultanı Ramazan geldi, fırınlardaki yoğunluk da bir kat daha arttı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında bu yıl geçtiğimiz yıllara nazaran farklı bir Ramazan heyecanı ve telaşı var. Normalde her Ramazan iftar saatinin yaklaşmasıyla fırınların önünde uzun pide kuyrukları oluşur. Ancak bu yıl böyle bir manzaranın yaşanmaması için bakanlık düğmeye bastı. Ramazan öncesi fırınlarda tüm hazırlıklar devam ediyor. İçişleri Bakanlığı'nın gönderdiği genelgeye göre iftardan 2 saat önce pide satışı tamamlanmış olacak.
Tabii bu sırada biraz daha pideleri erken çıkarıp saat 6'da üretim son olacağı için saat 6'da üretimimiz son olacak. Yani pide hazırlığımız var şu anda. Pide unumuz var. İşte susam eksiğimiz vardı. Onları tamamladık. Pide için bütün hazırlıklarımız tamam.
Fırınlarda hazırlıklar sürerken en merak edilen sorulardan biri pide fiyatlarının ne olacağıydı.
Normalde 3 senedir aynı fiyatta satıyoruz. Bu sene tekrar 350 gram pideyi 3,5 liradan satmaya devam edeceğiz. Tabii bunlar çiftli veyahut da yumurtalı şey olursa biraz farklılık gösterebilir. Ama bu sene herhalde çift veyahut da yumurtalı pide çıkarmayacağız. Dışarıda kuyruk oluşmaması için. İnşallah hiçbir müşterimiz pide sıkıntısı yaşamayacak.
Varmış varmış, pidemiz varmış, akşama getirecekler pideyi. Geliriz tabii, niye gelmeyelim? Pidesiz Ramazan mı olur ya?
Öte yandan Ramazan ayı boyunca fırınlara kıymalı, kuşbaşılı gibi özel pide siparişi verilemeyecek. Bu sayede fırınlarda yoğunluk oluşmasının önüne geçilecek.